Turgut Cansever düşünceleri ekseninde güzellik, mimari ve şehir. Sueda Kurt. Mimarlık, varlık ve insan arasındaki ilişkiyi düzenleyen bir disiplindir. Varlık ve insan arasındaki ilişkinin düzenlenmesi için mekana ihtiyaç duyulmaktadır. Mekan kavramına bakıldığında bir gereksinimin karşılanmak üzere belirli bir malzeme ile çevrelenmiş alan olarak tanımlandığı görülmektedir. Bahsedilen fiziki mekanı algılarken aynı zamanda duyu organlarımıza ihtiyaç duyarız. Duyumsadığımız mekan, zihin dünyamızda bir karşılık bularak diğer alanlardan ayrılır. Bu durum insan ve mekan arasında son derece öznel bir bağ yaratmaktadır. İnsanlar duyu organlarının zihin dünyasında uyandırdığı karşılığa göre bir duygu belirlemektedir. Bu bağlamda mekan ile kurulan bağın kişi üzerinde duygusal bir etkiye sahip olduğu söylenebilir. Mimaride mekanı oluştururken güzeli arama prensibi de buna dayanmaktadır. Çünkü kişi fıtri olarak duyu organları ile zihinde güzele karşılık bulmayı istemektedir. Özellikle İslam mimari felsefesinde insanın dünyadaki esas vazifesi dünyayı güzelleştirmektir. Hadisi şerifi de mekanda güzeli arama prensibini doğrulamaktadır. Her insanın vazifesi olan güzeli inşa etme görevi, şüphesiz mekanları tasarlayan mimarlarda ayrı bir görev olarak belirmektedir. Güzel kelimesine bakılacak olursa, göze ve kulağa hoş gelen, hayranlık uyandıran şey olarak tanımlandığı görülmektedir. Burada güzel kelimesinin tanımlanmasında insan duyu organlarına etkisi belirtilmiştir. Güzel kelimesi bireylerin zihninde karşılık bulduğu için son derece öznel ola gelmiştir. Çünkü dünya bir makro mekan olarak anlamını insanda bulan bir olgudur. Sosyolojik bağlamda düşünüldüğünde güzeli belirleyen kriterlerin kültürel değerler olduğu görülmektedir. Bu da mimarlık tarihinde mimari akımların doğmasını ve güzellik kriterlerinin belirlenmesini sağlamıştır. Turgut Cansever bahsedilen güzellik arayışında çıkış noktasını dünyayı güzelleştirmek felsefesinden almaktadır. Turgut Cansever'e göre güzel, huzur ve umut veren yer veya şey olarak ifade edilmiştir. Burada Cansever'in güzel tanımı yalnızca duyu organları ile sınırlı kalmayıp insana huzur ve umut vermesi olarak farklılık göstermektedir. Bu farklılıktan ileri gelen arayış, mimarın felsefesini belirli prensipler ile devam ettirerek bir şehir kurgusuna dönüşmektedir. Güzellik arayışının bireysel boyuttan toplumsal boyuta taşındığında kültürün önemli bir yer tuttuğu belirtilmiştir. Cansever bu huzur ve umut veren yer arayışını geleneksel mimariye yönelerek belirlemeye çalışmıştır. Çünkü İslam mimarisi tevhidi bir yaklaşımla şehirlerini kurmuştur. Bu durum mimaride huzur, sükût ve ahenk unsurlarını bir araya getirerek toplumsal huzura katkıda bulunmuştur. Turgut Cansever'in de yaptığı bu bütünsel yaklaşım çağdaş ihtiyaçlarla birleşerek bugün de ihtiyaç duyduğumuz örnekleri ortaya koymaktadır.
Cansever mimarisinde bahsedilen güzellik, bunun peşi sıra aranan huzur ve mutluluk hali bir takım ilkelere bağlı kılınmıştır. Bunlardan ilki, dünyayı güzelleştirmek ilkesidir. İnsan yaratılış itibariyle güzel doğar ve çevreye bu güzelliği yansıtır. Sonra da zamanla çevresi onu şekillendirmeye başlar. Bu kural üzere kurulan Osmanlı mimarisi, güzelliğin nasıl oluşturulabileceğiyle ilgili bazı esasları oluşturmuştur. Bu esaslar, güzellik üst başlığında az unsur, tevazu, fonksiyonellik, kültür ve inancı koruyacak bir yaşam alanı oluşturmak şeklinde sıralanabilir. İkinci ilkenin tevazu mimarisidir. Osmanlı şehirlerinde bireysel güzellik yerine toplumu ve çoğulu öncelemek tercihi bulunmaktadır. Bu durum bilhassa konut çözümlerinde tevazu sahibi yapıların sokak ve diğer komşu konutlarına saygılı bir oluşum sonucunu da getirmektedir. Üçüncü ilkenin sadelik olduğu söylenebilir. Osmanlı mimarisinde küçük, yüceliğe ulaştıran bir unsur olarak kabul görmektedir. Mimari azla yetinmek, küçüğün güzelliğini anlamak ve kavramak şeklinde doğru bir zemine ulaşmaktadır. Cansever'in mimari ilkelerinden dördüncüsünün ise katılım, sürdürülebilirlik ve adalet kavramları çerçevesinde geliştiğini söyleyebiliriz. Katılım kısmı özellikle Osmanlı şehir çözümlerinde en önemli kavramlardan biridir. Ferdiyete saygılı olmak ve çoğulla yaşama bilinci ancak uyum kabiliyetiyle sürdürülmektedir. Uyumlu olmak ise Osmanlı şehirlerindeki mahalle çözümlemesiyle büyük oranda yürütülmektedir. Öyle ki mahallede on dokuzuncu yüzyıla kadar belediyelerin yaptığı hizmetler, sokakların temizliği, çöp atma, yangın söndürme, tamir işleri ve benzeri mahalleli tarafından herkesin katılımı ile gerçekleşmektedir. Bu sayede kişilerin aidiyet duygusu pekiştirilerek kullanarak koruma bilinci yerleştirilmektedir. Adalet ise yine önemli bir diğer ilkedir. Günümüz şehirciliğinde ortaya çıkan sorunların pek çoğu da buna dayanmaktadır. Örneğin insanların birine iki katlı yapı hakkı, diğerine beş katlı, bir diğerine daha fazla kat hakkı verilebilmektedir. Bu durumda toprak ve altyapıdan farklı ölçeklerde yararlanma gerçekleştiğinden adalete aykırı bir durum oluşmaktadır. Bu da insanları haset, hırs gibi kötü duygulara düşürmektedir. Bahsedilen mimari ilkelerle alt ve üst yapıdan yararlanma hakkı, güneş, rüzgar gibi doğal etkenlerin kimsenin mahrumiyetine yol açmadan doğru planlama ile düzenlenmesi, insanlar arasında bir anlayış, saygı ve doğaya sevgi duygularını açığa çıkarmaktadır. Bunun yanında hırs, kıskançlık gibi duyguları örtmektedir. Turgut Cansever, ilkelerinin insandaki güzellikleri ortaya çıkarmaya fırsat vermesi, onun yıllardır konuşulan ve aranan bir mimar olmasının nedenidir.
Mimari çıkarımlar yapılırken bireyden topluma gidildiği gibi tekil yapılardan da sokak, mahalle ve şehre doğru genişleyen bir yatay düzlem belirmektedir. Bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna bağlıdır. Evlerimizin mutluluğu ise şehirlerimizin mutluluğuna bağlıdır. Şehirlerin biçimi belirlenirken şüphesiz kültürün en önemli ögesi olan dini değerlere bakmak gereklidir. Osmanlı bir İslam toplumudur. Yaşanılan din, sahip olunan kültür mimariye yansıyarak insanlara bir yaşama şekli sunmuştur. Cansever'in bu konuya önemli bir katkısı da İslam'ın bir şehir üzerinden yayılması, yani şehir dini olması söylemidir. Medine'den yayılan İslam, medeniyetle aynı kökten gelmektedir. Demek ki medeniyet, şehir üzerinden yayılan bir gerçeklik içerir. Günümüz şehirlerine baktığımızda ise çağdaş imkanların artması ile medeniyetin ters orantılı olduğunu kabul etmek zorunda kalmaktayız. Şehirlerin inancı esas alan felsefe üzerine geliştiği ve şekillendiği söylenebilir. Osmanlı ve Avrupa mimarisinin temel yaklaşım farklarında da bu gerçeklik yatmaktadır. Osmanlı şehirleri varlığın dinamik bir süreç olduğunun altını çizerken, Avrupa'nın köklerini oluşturan Helenistik felsefe varlığı statik ve durağan bir kalıba sokmaktadır. Avrupa şehir çözümlemelerinde görülen radyal ve ızgara şehir planlamaları son derece sınırları belirli otorite tarafından çizilen çözümlerdir. Osmanlı şehirlerinde organik bir çözümleme görülmektedir. Bu yaklaşım plansızlık eleştirilerini beraberinde getirirken bilhassa şehrin gelişimine açık, ferdiyetin kararlarını içinde barındıran ve herhangi dönüşüme açık bir esneklik barındırmaktadır. Osmanlı şehirlerinin esnek yanı, insanı eşref-i mahluk kabul etmesinden ileri gelen bir özgür irade ve saygı temeli de bulundurmaktadır. Günümüze bakıldığında globalizm ile sınırların yok edilmesi, bütün dünyayı tek bir ülke konumuna getirmekte ve ne yazık ki kültürleri yok etmektedir. Bunun yanında yeni çözümlere imkan tanıyacak pek çok teknolojik imkana da sahip olduğumuzu ifade etmek gerekiyor. Ulaşım imkanları ve çeşitleri artırılırken merkezden iskan alanlarına günde milyonlarca insan gidiş dönüşü dramatik günlük göçlere neden olmaktadır. Kaldı ki aynı sorun yalnızca Türkiye'de değil, Londra ve Paris gibi merkezi pek çok şehirde de görülmektedir. Bu çerçevede Cansever'in hazırladığı bazı şehir planı örneklerini görmekteyiz. Bu hususta önemli çözümlerden biri, merkeze nüfusu taşımak yerine cazibe alanlarını yani merkezleri arttırmaktır. Bu hususta merkeze taşımak için yapılacak yatırım, yeni merkezler oluşturmak için harcanmalıdır. İnsanların sağlık, iş durumu, eğitim ve ekonomik özgürlükleri korunursa, bulundukları alanda konforla yaşayarak günlük göçten uzaklaşabilirler. Bu da nüfusun çalışma alanlarına göre dağıtılmasının planlanması gerekliliğini ortaya çıkarmaktadır. Son sözler niyetine yazımı şöyle toparlamak isterim. Mekan, varlık ve insanın hayatı düzenlerken başvurduğu bir zemindir. Mekanın insan tarafından algılanması duyu organları ile gerçekleşir. Bu algılanan mekan, insanın zihin dünyasında bir karşılık bulur.
Bu karşılık bireylerin güzellik arayışına cevap vermek durumundadır. Çünkü insan fıtri olarak bir güzellik arayışı içindedir. Bu güzellik arayışı mekanı tasarlayan mimarlarda belirli prensipler üretmeyi gerekli kılmıştır. Turgut Cansever, mimari düşüncelerini inanç ve kültürel esaslara dayandırarak belirli ilkeler ile standartlaştırmıştır. Bu ilkeler dünyayı güzelleştirmek, tevazu mimarisi, sadelik, katılım, sürdürülebilirlik ve adalet şeklinde ifade edilebilir. Turgut Cansever, belirlediği ilkeler ile ferdiyetin önemini vurgulamaktadır. Onu şehre aktif bir üye gibi dahil ederek güzelliği var eden bir özne konumuna sokmaktadır. Bunun yanında prensiplerinin bireyden topluma, evden mahalle ve şehre uzanan boyutu aslında tevhid inancı ile son derece tutarlıdır. Çünkü bir insan ancak içi güzel olursa dışına da güzellik verebilmektedir. Aynı kurgu ile bir ülke ancak şehirleri güzelse güzel bir ülkedir. Yine bir şehir mahalleleri ve evleri güzelse güzel bir şehirdir. Varlığın bütünlüğüne ve vahdaniyetine olan inancın kaybolduğu bir ortamda İslami bir ürünün vücut bulması elbette ki imkansızdır. Yaptığımız her şey inancımızın tam bir yansımasıdır. Vücuda getirdiğimiz biçimler inancımızın mimarideki tezahürleridir. Bugün inşa ettiğimiz yapılar çirkin iseler, onların çirkinliği, onları meydana getirenin inanç ve davranışlarından ayrı tutulamaz. Bahsedilen vahdet inancı, Cansever'in bütünsel bir tutarlılıkla mimari ilkelerine, hayatına ve eserlerine yansımıştır. Osmanlı şehir planlarından dersler çıkarmak ve çağdaş ihtiyaçlarla bunu birleştirerek yeni plan tipolojileri üretmek yaptığı önemli bir diğer hizmettir. Günümüz şehirlerine bakıldığında hepimizin ihtiyaçları ortak olarak gözüküyor. Hepimizin derdi ise yaşadığımız mimariden memnuniyetsizlik ve güzelliğin eksikliği. Burada Cansever'in ifadesiyle kendimize dönme zamanımızın geldiğini düşünüyorum. Yaptığımız her şey inancımızın bir yansımasıdır. Vücuda getirdiğimiz biçimler inancımızın mimarideki tezahürleridir.